Biz bugün aslında vakıf eserlerine biraz daha kentsel mekan açısından yaklaştık. Çalışmamızın başlığı Çanakkale Kent Merkezinde yer alan vakıf eserlerinin kent kimliğine olan katkısı. Kavramsal açıdan değinmek gerekirse kimlik aslında kim soru kökünden gelen ve eski dilde hüviyet olarak ifade edilen bir kavramdır. Birçok tanımda da aslında kimliğin bir varlığın kim olduğunu açıklayan bir kavram olduğuna dikkat çekilmektedir. Kimlik aslında özgünlüğün vurgusudur. Çünkü insanlar karşılaştıkları şeyleri anlamlandırma çabası içine girerler ve onları anlamlandırırken özellikleri bağlamlarında değerlendirirler. Böylelikle de bir unsurun diğerlerine göre farklılıklarını ortaya ortaya koyarak kimliğe konu olan unsurları zihinlerinde tanımlarlar. Aslında yani kimlik için birer özellik, nitelik belirtisidir diyebiliriz. Kent kimliğinin, kimliğin yoğun olarak tartışıldığı alanlardan biri de kent kimliği, kentlerdir. Kentler aslında tarihin her aşamasına tanıklık eden alanlardır. Bu özelliğiyle kentler derin bir süreçte ortaya çıkan ekonomik, siyasal, toplumsal, psikolojik pek çok faktörün aslında birer temsilcisidir. Kent kimliği kavramı literatürde yer kimliği, yerlilik, bir yerin karakteri, bir yerin imajı, yer duygusu ve yerin maneviyatı olarak da ifade edilmekte ve bu kavramların aslında ortak özelliğine baktığımızda hepsinin ayırt edicilikleri e, ön plana çıkmakta. E, kentsel kimlik bileşenlerine baktığımızda çevresel ve toplumsal olmak üzere iki başlıkta incelenmekte. E, çevresel e, kimlik yine doğal ve yapay olmak üzere ikiye ayrılıyor. E, doğal bileşenler kentin sahip olduğu coğrafya bağlamında e, o e, kentte var olan değerleri ifade ediyor. Yer şekilleri, yükselti, iklim, e, bitki örtüsü, coğrafi konum, hayvan ve su varlığı gibi faktörler e, doğal çevre üzerinde önemli, belirleyici. E, hatta pek çok e, gerçekleştirilen kent çalışmalarında doğal çevrenin önemini şöyle görüyoruz. Hakkari'nin dağlar kenti diye adlandırıldığını, e, Bitlis'in vadideki güzel kent olarak adlandırıldığını, yine Sinop'un suların vurduğu kent olarak e, doğal çevre bağlamında kimliklendirildiğini görüyoruz. E, yapay çevre insan eliyle oluşan değerleri ifade ediyor. E, kent kimliği içerisinde yine İstanbul camilerinin e, ya da Eyfel Kulesi gibi anıtsal yapıların e, önemini biliyoruz. E, yine Moskova Kızıl ve Meydan ve Haydi Park gibi kentsel e, unsurlarda yapay çevre bağlamında örnek olarak verilebilir. E, toplumsal kimlik e, toplum yapısına bağlı olarak ortaya çıkıyor.
E, kentin tarihi geçmişi, nüfusu, kültürü, ekonomisi, e, bu kentteki insan ve e, çevre etkileşimi toplumsal kimliği yine önemli belirleyiciler, belirleyicileri arasında. Aslında biz e, kentleri her ne kadar çok mimari bir iskelet üzerine inşa edilmiş olarak görsek de e, her şeyden önce e, o eserler o toplumda, o kültürde yetişmiş insanlar tarafından e, oluşturulmakta. Bu yüzden e, insan, insan ve toplum öğelerinin de kent kimliğinde önemli bir yeri bulunmakta. E, aynı zamanda e, bu unsurlar insan zihninde çeşitli imgelere sahiptir. Ve kentin imgelenebilirliği denilince de akla ilk gelen isimlerden biri Kevin Lynch'tir. E, Lynch çalışmasında kimlik, yapı ve anlama dikkat çeker. E, ve kentin imgelenebilir olmasını okunaklılık olarak ifade eder. E, Lynch için bir kentte yürümek, e, o kentin meydanları, kentteki anıtsal unsurlar, kentteki kesişim noktaları, e, ara yollar, ara sokaklar, ana yollar, e, kenti oku, okumanın, kentin okunabilir olmasının en temel araçlarıdır. Ee, yazar kentin karakter kazanması için bu ekranda görmüş olduğumuz yollar, kenarlar, bölgeler, düğüm ya da odak noktaları ve işaret öğelerinin e, olması gerektiğine e, dikkat çeker ve insanların bu beş öğeyle e, zihninde kenti haritalandırdığını e, söyler. Kısaca bunlara değinmek gerekirse yollar aslında hepimizin bildiği gibi e, yaya ve araç trafiğinin olduğu alanlardır. E, Lynch'e göre bazı yollar insan zihninde baskın özelliğe sahiptir ve kenti diğer unsurları birbir, kentte diğer unsurları birbirine bağlayabilmektedir. Ee, örneğin e, sokaklar dediğimizde çoğumuzun aklına İstanbul Taksim Caddesi ya da Bağdat Caddesi gibi e, önemli caddeler e, gelebilir ya da San Francisco'daki e, Lombard Caddesi gibi. Kendi kentimiz için düşünecek olursak e, bizim zihnimizde de Demircioğlu Caddesi ya da e, Çarşı Caddesi gibi caddeler baskın özelliğe sahiptir. E, kenar unsurları e, kentsel mekanda sınır algısı yaratan unsurlardır. Bunlar doğal ve yapay olarak karşımıza çıkabilir. E, su kenarları olabilir, surlar olabilir, duvarlar olabilir, yamaçlar olabilir, yine e, demir yolları olabilir, e, kenarlara örnek e, olarak gösterilebilir. Bölgeler e, işlevsel bakımdan farklılık gösteren alanlardır. Eski kentlerde görürüz, alışveriş bölgeleri vardır. E, yine konut bölgeleri, sanayi gibi, sanayi bölgeleri e, gibi bölgelerde bu bağlamda değerlendirilebilir. E, düğüm odak noktaları aslında insanların bir yerden diğer bir yere giderken kullandığı noktaları ya da günlük ihtiyaçlarını karşılamak için kullandığı noktaları ifade etmekte. E, bunlar tren garları olabilir, iskeleler olabilir, otogarlar olabilir ya da e, günlük olarak kullandıkları ibadet mekanları, camiler e, olabilir.
İşaret öğeleri e, sembol bakımından kentte baskın olan unsurları ifade eder. E, bunlar e, anıtsal yapılar, kuleler, tarihi ve mimari değer, e, değerler olarak değerlendirilebilir. E, biz çalışmamızı Çanakkale Kent Merkezi'nde yer alan vakıf eserlerine e, kent kimliği açısından e, odaklandık. Çanakkale ili bilindiği üzere ilk çağlardan günümüze kadar köklü tarihsel geçmişe sahip olan kentlerimizden biridir. Bu süreç içerisinde de kentte inşa edilen yapıların kentin özgün dokusunda ve hissiyatında kimlik, anlam ve sembol bakımından da önemli bir yere sahip olduğu düşünülmektedir. Biz de bu minvalde çalışmamızın amacını Çanakkale Kent Merkezi'nde yer alan vakıf eserlerinin kent kimliğine olan katkılarını belirlemek olarak belirledik. Vakıf eserlerinin tarihi en geri hangi tarihe kadar gidiyorsa da oraya kadar inerek açıklamaya çalıştık. Veri toplama yöntemi olarak ilk başta literatür taramasını kullandık. Gerçekleştirdiğimiz literatür taraması Çanakkale Kent Merkezi'nde yer alan vakıf eserlerini tespit etmeye yönelikti. Bu literatür taramasından Çanakkale Kent Merkezi'nde yer alan on sekiz adet vakıf eseri tespit ettik. Ancak iki adet çeşme hakkında yeterli detaylı bilgiye ve konuma ulaşılamaması nedeniyle de bu iki adet çeşmeyi çalışmamıza dahil etmedik. Çalışmamıza on altı adet vakıf eserleri, vakıf eseriyle devam ettik. Ee, çalışmamızın devamında gözlem tekniğini kullandık. Gözlemsel çalışmalarda bir olgunun güncel durumu soru sorarak değil, gözlem yaparak belirlenmektedir. Gözlem araştırmalarında araştırılmak istenen nesneler, olaylar ya da durumlar araştırma amacına uygun olarak izlenmekte ve bu yolla elde edilmek istenen verilere erişilmektedir. Biz de bu kapsamda Çanakkale ili Kent Merkezi'nde tespit edilen on altı adet vakıf eserini yerinde ziyaret ederek gözlemler gerçekleştirdik. Ee, çalışmamızın analiz kısmında bir puantaj tablosu kullandık. E, bu puantaj tablosu Erdoğan ve Atabeyoğlu'nun daha önce kent kimliği e, çalışmasında e, kullandıkları bir tabloydu. İlgili puantaj tablosunda on bir parametre bulunmakta ve bu parametrelere bir ila üç arasında puanlar verilmekte. E, bir durumunun kötü olduğunu, iki orta olduğunu, üç ise iyi olduğunu belirtmekte. Aynı zamanda yine yapılan gözlemler esnasında bu parametreler doğrultusundaki yapıların durumları e, göz önünde bulunduruldu. İlgili puantaj tablosu e, puanlandıktan sonra toplam değer ve ortalama değerler belirlendi ve veriler betimsel analiz yöntemiyle aktarıldı. E, çok kısa araştırma sahasından bahsetmek istiyorum. Çanakkale ili konum olarak Biga ve Gelibolu Yarımadaları üzerinde Çanakkale Boğazı'nın iki kıyısında yer almakta. Asya ve Avrupa kıtaları arasında bir köprü görevi gören Çanakkale ili ilk çağlardan günümüze kadar pek çok kültüre ev sahipliği yapmıştır. Yörenin bilinen en eski halkı Kalkolitik dönemde Beşiktepe ve Kumtepe yerleşmelerindedir. Bu yerleşimlerin devamında İsa'dan önce üç binlerden bin iki yüzlere kadar Troya halkı izlemekte. Ancak Troya'dan önce de yörede eski yerleşimlerin olduğu bilinmekte ve Dardanos kentinin birinci Troya'dan önce kurulduğu düşünülmekte. Kente Troya savaşlarıyla Akalar, Ege göçleriyle çeşitli kavimler gelmiştir. Son olarak Sicil, Sicilyalı komutan Roger de Flor'un vefatıyla Katalonyalılar da bir süre egemenliklerini sürdürüyorlar.
E, sonrasında zaten Çanakkale Türk Beylerine e, kalıyor. bin dokuz yüz on beş yılında yaşanan savaşlar nedeniyle Çanakkale büyük bir tahribat alıyor. Savaş zamanında sivillerin tahliye edilmesinden dolayı kentte ticaret ve yaşam sönükleşiyor. Kentin eski halini yakalaması ise Cumhuriyet'in ilk yıllarını buluyor. E, şehrin mekansal gelişimi bin dokuz yüz ellili yıllara kadar Sarıçay'dan Hastane Bayırı'na kadar da e, uzanıyor. Günümüzde Çanakkale'de Barbaros, Cevat Paşa, Esenler, Fevzi Paşa, İsmet Paşa, Kemal Paşa ve Namık Kemal olmak üzere yedi mahalle bulunuyor ve kentin e, güncel nüfusu da beş yüz elli dokuz bin üç yüz seksen üç kişiden oluşuyor. E, bizim bulgularımız bu şekilde. Bulgularımızı e, üç kategoride derledik. Dini yapılar, hamamlar ve diğer mimari yapılar olmak üzere. E, dini yapılarda e, camiler ve bir adet türbe bulunuyor. Bunlar Yalı Cami, Fatih Cami, Kale Cami, Kurşunlu Cami, Kayserili Ahmet Paşa Camii, Tıflı Cami, Çınarlı Köyü Camii, Nedime Hatun Türbesi şeklinde. E, hamamlar Yalı Hamamı, Askeri Hamam, Büyük Hamam, Özbek Köyü Hamam Kalıntısı şeklinde. Diğer mimari yapılarda Yalı Hanı, Aynalı Çarşı, Saat Kulesi ve Muvakkithane şeklinde. E, kullandığımız puantaj tablosu bu şekilde. E, İlgili parametreler bu yukarıda. Bu parametrelerde eserlerin günümüzdeki durumu, turistik değeri, e, yapı çevresinin kullanım yoğunluğu, mekansal hareketliliği, algılanabilirliği, odak merkezi oluşu, manzaraya katkısı, sembol değeri, aydınlatma, e, çevre yapılaşma yoğunluğu ve rekreasyonel potansiyeli değerlendirilmiştir. E, burada vakıf eserlerinin numaraları bulunmakta. Bir önceki tabloda e, her vakıf eseri numaralandırıldı. Sonrasında puanlandıktan sonra toplam değer ve ortalama değer belirlendi. Yine aynı şekilde e, buradaki parametrelerde e, toplam değer ve ortalama değer bağlamında değerlendirildi. E, vakıf eserleri puanlamasının toplam sonucu kent kimliğine olan e, katkıları şöyle. Kent kimliğine yüksek düzeyde katkı sağlayan yapılar üç ila iki buçuk ortalama arasında Saat Kulesi, Aynalı Çarşı, günümüzde Seramik Müzesi olarak kullanılan askeri hamam olarak tespit edildi. Kent kimliğine orta düzeyde katkı sağlayan yapılar iki kırk dokuz ila iki ortalama arasında Yalıhanı, Yalı Cami, Fatih Cami olarak tespit edildi. E, düşük düzeyde katkı sağlayan yapılarda Kale Cami, Kurşunlu Cami, Kayseri Ahmet Paşa Camii, Tıflı Cami, Büyük Hamam, Çınarlı Köyü Camii, Nedime Hatun Türbesi, Muvakkithane, Özbek Köyü Hamam Kalıntısı ve e, Yalı Hamamı olarak tespit edildi. Tamam, pardon. E, kent kimliğine en fazla katkı sağlayan yapı üç ortalamayla Saat Kulesi olmuştur. Saat Kulesi bilindiği üzere Kemalpaşa Mahallesi sınırları içerisinde Feribot İskelesi'ne yakın bir konumda bulunmakta. E, gerek tarihi değeri gerekse de mimari yapısı ile kent kimliği içerisinde sembolik bir değere sahip. Güncel durumu iyi ve turistik bir değer taşımakta. Konumu gereği kentin merkez noktasında bulunmakta ve kentin ara sokaklarına ulaşımı mümkün kılmakta. Ayrıca e, gerek sembolik açıdan gerekse de kenti zihinde haritalandırma bakımından e, baskın bir role sahip. Göz, gözlemlerimiz esnasında şunu da gözlemledik. İnsanlar Saat Kulesi'nin olduğu meydandan gitmek istedikleri yönü Saat Kulesi'nin ara sokağındaki e, mekan olarak zihinlerinde haritalandırmışlardı.
E, aynı zamanda Saat Kulesi kent merkezinde yer aldığı için yapılaşmanın mekansal hareketlerin e, yoğun olduğu bir bölgede bulunmakta. Bir bakıma insanların bir yerden diğer bir yere giderken ziyaret ettiği düğüm odak noktası görevi görmekte. Aynı zamanda da turistik bir değer e, yaratmakta ve etrafındaki eğlence, yiyecek içecek işletmeleriyle de e, rekreasyonel bölge olarak işlevsellik kazanmakta. Kent kimliğine diğer en fazla katkı sağlayan yapı iki nokta doksan ortalama ile e, Aynalı Çarşı olmuştur. Aynalı Çarşı Çanakkale'nin sembol eserlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Kemalpaşa Mahallesi Çarşı Caddesi üzerinde bulunan çarşı e, kentin en eski çarşısı olması nedeniyle de ön plana çıkmaktadır. Turistlerin ve yerleşiklerin uğrak noktalarından biri olan Aynalı Çarşı'nın sembol haline gelme nedenlerinden birini de meşhur türküsü oluşturmaktadır. Bunun yanında baktığımızda Aynalı Çarşı güncel durum bakımından iyi turistik değer taşımakta, mekansal ve çevresel açıdan yoğun odak merkezi haline gelmiş ve algılanabilirliği kolay rekreasyonel potansiyel sunduğu için kent kimliğine yüksek düzeyde katkı sağlamaktadır. iki nokta yirmi dört ortalama ile kent kimliğine katkı sağlayan bir diğer yapı Askeri Hamam'dır. Askeri Hamam günümüzde seramik müzesi olarak kullanılmaktadır. Bu yüzden güncel durumu iyidir ve turistik bir değer taşımaktadır. Ayrıca gerek Osmanlı döneminde er hamamı olarak kullanılması gerekse de günümüzde Çanakkale'nin önemli kültürel öğelerinden biri olan seramiğe ev sahipliği yapması, e, yapması da yapıya sembolik açıdan önem kazandırmaktadır. Kent kimliğine orta düzeyde katkı sağlayan yapılar Yalıhanı, Yalı Camii ve Fatih Camii olarak tespit edilmiştir. E, Yalıhanı Barlar Sokağı olarak bilinen hareketli bir bölgededir ve kent merkezinde bilinen tek han olması nedeniyle de e, bir öneme sahiptir. Günümüzde içerisinde kafe, sanat atölye, atölyeleri gibi mekanların bulunması da e, mekana gerek hareketlilik gerekse de rekreasyonel bir değer katmaktadır. E, Yalı Camii geç Osmanlı eseri olarak kente e, önem katan eserlerden biridir. E, kentin hareketli bir bölgesinde bulunması nedeniyle yerel halk ve turistler tarafından e, ziyaret edilen bir ibadet mekanıdır. E, ayrıca e, odak merkezi özelliği vardır ve konumu nedeniyle de kolay algılanabilir bir özelliğe sahiptir. E, Fatih Camii Çimenlik Kalesi ile birlikte inşa edildiği ve Çanakkale'nin ilk camisi olarak bilindiği için sembolik bir öneme sahiptir. Aynı zamanda yine ibadet mekanı, mekanı olması e, odak merkezi özelliği kazandırmaktadır. E, düşük düzeyde katkı sağlayan yapıları Kale Camii, Kurşunlu Cami, Kayserili Ahmet Paşa Camii, Tıflı Cami, Büyük Hamam, Çınarlı Köyü Camii, Nedime Hatun Türbesi, Muvakkitane, Özbek Köyü Hamam Kalıntısı ve Yalı Hamamı olarak tespit etmiştik. Bunların düşük düzeyde katkı sağlama nedenleri çoğunlukla aslında dini mekanlardan oluşması ve bu yapıların günlük ibadet amacıyla kullanılıp e, tarihi değerinin farkında olunmamasından, çoğunlukla mahalle aralarında kalmasından, turistik önem taşımamasından e, ve algılanabilirliklerinin nispeten daha düşük olmasından kaynaklanıyor. E, Parametrelere baktığımızda e, genel ortalama ile yapıların iyi durumda olduğu, yapı çevresinin kullanımının yoğun olduğu, yapı çevrelerinde yapılaşma bulunduğu ve aydınlatmaların orta derecede iyi olduğu tespit edilmiştir. E, yapıların büyük çoğunluğunun kent merkezinde yer alması ve Çanakkale kent merkezinin küçük bir alanı içermesi nedeniyle de bu faktörlerin kent kimliğine katkı sağlaması olağan bir durum olarak karşılanmıştır. Ayrıca kent merkezinde yer alan vakıf eserlerinin mekansal hareketliliklerine, rekreasyonel potansiyelinin odak merkezi özelliğinin, turistik değerinin, sembol değerinin ve manzaraya katkısının e, düşük düzeyde olduğu tespit edilmiştir. Bu parametrelerin az önce de bahsettiğimiz gibi düşük düzeyde kalması çoğunlukla tarihi değerinin bilinmemesinden, e, sembolik e, değerinin yaratılamamasından ve ibadet mekanlarından oluşmasından kaynaklanıyor. E, sonuç olarak somut kültürel miras değerlerinin kent kimliği algıları açısından önemini vurgulayan bu çalışma vakıf eserleri bağlamında sınırlandırılmıştır. E, kent kimliği kentin ayırt edilebilirlik düzeyini etkilemektedir ve bu durumda somut kültürel miras unsurları içerisindeki vakıf eserlerinin önemli bir rolü bulunmaktadır. Elde edilen sonuçlar Çanakkale kent kimliğine yüksek, orta ve düşük düzeyde katkı sağlayan vakıf eserlerini ortaya koymuştur. E, bu çalışma Çanakkale kent merkezinde yer alan somut kültürel miras unsurlarının kent kimliğine olan katkısını belirlemek amacıyla yapılan bir ön çalışma niteliğindedir. Devam eden çalışmalarda yine farklı araştırma yöntemleri kullanılarak e, çalışmalarımızı sürdüreceğiz, geliştirmeye devam edeceğiz. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun.